Evet, saklambaç oynuyoruz şimdi. Hazır mısınız?
Hazırım.
Tamam, Kayra sayacak, siz saklanacaksınız. Tamam mı Melinay?
Tamam.
Tamam. Hadi Kayra say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Saklanın çabuk saklanın. Meyra saklan. 10'a kadar say Kayra, tamam mı?
Ebemiz sobe.
Hadi ara bakalım. Nereye saklanmışlar?
Bunlar dinle.
<laughs>
Buradasın. Ben de buradayım.
Hemen buldun ama ya. Biraz arasaydın. <laughs>
Sıra bende.
Evet, şimdi Melinay sayıyor. Siz saklanın bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sozum saklanmayan ebe.
Bul bakalım Melinay nereye saklanmış.
Gördüm. Hayır ben.
Ama çok kolay yere saklanıyorsunuz ya. <laughs>
Hadi sıra bende. Sıra bende.
Hayır, Meyra sayacak, Kayra saklanın hadi.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 11, 12, saklanı ebe. Ne?
Saklandılar Meyra, bul bakalım. Neredeler?
Senin burada.
Hiç bulamayacağım bir yere saklandılar. <laughs> Tamam tamam. Şimdi Kayra'da sıra. Kayra sayıyor. Kayra say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10.
Biraz zor yere saklanın. Gir oraya. Gir Melek. Gir oraya, gir oraya.
Evimiz
Oraya gir.
Evimiz sobe. Bunlar diler.
Neredeler? Bul bakalım. <laughs>
Burada.
Sakin.
Sobe.
<laughs> Melek'i bul bakalım. Melek nerede? Melek nerede Kayra?
Buradasın. Günaydın. Karşıda sana sebe.
Koş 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 koş. Evet kızlar, şimdi kulaktan kulağa oynayacağız. Hazır mısınız?
Hazırım.
Tamam.
Hazırım.
Melinay, Meyra'ya kulağına bir şey söyle bakalım sessizce.
Kırmızı balık.
Anladın mı Meyra? Meyra tamam, Kayran kulağına şimdi sessizce söyle.
Anladım. Tamam.
Kayran kulağına söyle şimdi sessizce. <laughs> Meyra, Kayran kulağına söylediğini söyle, ablanın söylediğini.
Baştan söyleyeyim mi?
Bir daha söyle, anlamadı. Melinay düzgün söyler misin? Hadi oyun.
Ben yaptım.
Bak bir söylemeyeni ceza vereceğiz. Hadi.
Kaya cezalı.
Evet. Melinay düzgün bir şey söyle. Anlamlı bir şey söyle. Kısa bir şey. Kısa. Kısa. Tamam, şimdi Kayran kulağına söyle. <laughs> Meyra söyle hadi Kayra'nın kulağına. <laughs> Kayra sen de şimdi sesli söyle Meyra'nın söylediğini. Ne söyledi Meyra sana? <laughs> Meyra ne söyledin Kayra'ya? Ha? Kayra söylesene Meyra'nın söylediğini. Bir dakika. Şimdi olmadı. Bir dakika. Evet şimdi kulaktan kulağa oyununu oynayamadınız. Başka bir oyun oynayacağız. Hazır mısınız? Tamam. Şimdi herkes elinin şeklini çizecek. Tamam mı? Tamam hadi yapın bakalım. Hanginiz daha güzel yapacak? Başlayın. En güzel yapana ödül verebilirim. Hadi Meyra bak çabuk. Yap sen de hadi. Yapsana. Deftere bak. Kayra sen de kalksana anneciğim. Niye yatarak yapıyorsun? Hadi Kayra <laughs> yapıyor mu?
Ben bitirdim.
Hani bakayım. Vay. Melinay bitirmiş. Hadi bakalım ikinci kim olacak?
<laughs>
Meyra sen ne yaptın?
Ben çizeyim mi Kayra anne? Teyze ben Kayra'nın elini çizebilirim.
Hayır, herkes kendisi yapacak. Öyle sayılmaz. Kayra hadi yaptın mı?
Çek elini bakayım.
Bakayım.
Tek parmak.
<laughs> Kayra kuş çiziyor galiba. <laughs>
Tek parmakta olsa sayılabilir değil mi?
Ha?
Tek parmak olsa.
Hayır, tek parmak değil. Her beş parmak olacak. Bakın ablanız nasıl yapmış. Onunkine bakın öyle yapın.
Bakın şu en baş şöyle, şöyle git, sonra şöyle.
Kayra ne yapıyorsun?
Ya. <laughs>
Anlaşılan siz bu oyunu da yapamayacaksınız.
Ben yaptım valla.
Ablanız ödül hak etti.
<laughs>
<laughs> Tebrik ederim Melinay. <laughs>